Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Aslan'ların harika yeni görüntülerini size için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere Hoşçakalın.